Enes SARI, ne yapıyorsun?
Evet. Ne yapıyoruz? Hazırlık yapıyoruz her zamanki gibi.
Ne hazırlığı yine?
Yine kulübeye gideceğiz.
Neler var burada?
Soba aldım yeni. Bu sobayı oraya koyacağız. Akşamda tabii kalmadan olmaz şimdi. Geç oldu. Dönmek ister misin?
Dönmeyiz tabii, bu akşam buradayız.
O zaman bu akşam bir kalalım. Bir ziyafet çekelim yine her zamanki gibi.
Aynen. Zahmetsiz rahmet olmaz.
Aynen aynen. Bu akşam bir kalalım. Odunlarımız da var zaten.
Aynen.
Yavaş yavaş gidelim o zaman.
O zaman gidelim.
Zorlu yol bizi bekliyor. Her zamanki gibi.
Evet, yollarımız bayağı bir zorlu. Ama mücadeleyi seviyoruz.
Ve gidiyoruz. Burada batmazsak iyi ya. Burası çok balçık. Batabiliriz ya. Woohoo! İleride bir daha var böyle. Orayı da geçtik mi tamamdır. Kulübe gözüktü. <laughs>
Evet, hedefimiz orada. Az kaldı, kulübeyi gördük.
Yalnız bu patpat olmasaydı çıkamazdık ha.
Aynen.
Oo, ters duruyor. Evet, geldik yolumuza. Evet. Zor da olsa geldik.
Hedefimize ulaştık.
Aynen. Bu akşam sobayı kurup ne yapacağız? Kalacağız burada.
Kalacağımız yer burası.
Aynen. Güzel bir gece bizi bekliyor.
Evet, hava da mükemmel bugün.
Yavaş yavaş çalışalım o zaman.
Hadi çalışalım. <laughs>
<laughs> Değil mi?